Yaparak meclisten çekildi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Mehmet Sağlam, Batman'da düzenlenen İstiklal Marşı ve Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Şehitlerine şiirini okuma yarışmasına katılan öğrenciler arasından seçilen 100 öğrenciyi konuk etti. Kabule AK Parti Batman Milletvekili Ziver Özdemir de katıldı. Özdemir, Batmanlı öğrencileri mecliste konuk etmekten duyduğu mutluluğu dile getirdi.
Böyle güzel güzide öğrencilerimizin hele hele kendi okullarında ve de değişik etkinliklerde dereceye girmiş olan kardeşlerimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında misafir ediyor olmaktan son derece onur duyduğumu ve sevindiğimi söylemek istiyorum. İstanbul'daki eğitim neyse, İzmir'deki eğitim neyse, İç Anadolu bölgelerimizin gelişmiş olan illerinde eğitim neyse, Batman'ımızda da, Sason'umuzda da, Gercüş'ümüzde de, Beşir'imizde de ve de Hasankeyf'imizde de ve Kozluğumuzda da o eğitim derecesi yükselmektedir.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Mehmet Sağlam da konuşmasına kendisinin liseye kayıt yaptırmak üzere Ankara'ya gelişinde yaşadıklarını anlatarak başladı. Sağlam, hiç kimseyi tanımadığı Ankara'ya tahta bavuluyla geldiğinde liseye kaydını okul müdürünün velisi olmasıyla yaptırabildiğini anlattı.
Elektriği ortaokulu bitirdikten sonra gördüm. Asfaltı da ortaokulu bitirdikten sonra gördüm. Yani gaz lambalarında çalışarak ortaokulu bitirdim. Düşünün ki Ankara'ya indiğim zaman velim olacak bir kimseyi bile tanımıyordum. Şimdi oradan neler oldu? Oradan işte fakülteyi bitirdik, Ankara Hukuk Fakültesini bitirdik. Sınava girdik. Amerika Birleşik Devletleri'nde doktora yapmak üzere sınav kazandık. Orada doktora yaptık, döndük. Hacettepe'de doçent profesör olduk. Gazi Üniversitesi'ne dekan olarak atadılar. Oradan 19 Mayıs Üniversitesi'ne 7 sene rektörlük yaptım. Ondan sonra da YÖK Başkanlığı. Şimdi bunu şunun için söylüyorum. Batman'dan, şu andaki Batman'dan çok daha belki en gelişmemiş ilçesi düzeyinde olan bir ilçeden çıkabiliyorsunuz Türkiye'de. Ama çalışırsanız, ama gayret ederseniz hiç kimseden de çekinmeden eşit şartlarda fırsat eşitliği bu memlekette 30-40 sene bile evvel vardı. Şimdi daha da var. İnşallah sizleri en yüksek makamlarda görmemiz mümkün olur. Hiçbir zaman moralinizi bozmayın ve çalışın. Karşılığını bu memlekette mutlaka alacaksınız.
Mehmet Sağlam, Batmanlı öğrencileri armağanlarla uğurladı.